Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve evime hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız sevgili dostlarım? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Evinizden huzur, sağlık, mutluluk, bereket, afiyet, sıhhat hiç eksik olmasın dileği ile. Evet, bugün göz dolduran, çiçeklerini artık açtıkça açan, böyle gözlerimizi şenlendiren dikenler tacıyla geldim sevgili arkadaşlar. Dikenler tacının konumu gayet güzel, aydınlık, ferah, çok güzel bir yerde bulundurun ki böyle güzel dolu dolu çiçeklerini versin sevgili dostlar. Eğer konumunu iyi ayarlamadığınız takdirde çiçek verimi biraz daha zayıf olacaktır. Eğer konumunu iyi ayarladığınız takdirde, hatta ben bir alttaki videomda konumunu sizlere göstermiştim. Bu şekilde konumu olmalı diye. Sizler de evinizde bol aydınlık olan bir yerde, güneş gören bir yerde konumunu sağladığınız takdirde sizlerin de karşınıza böyle dolu dolu çiçekleriyle gelecektir sevgili arkadaşlar. Evet, çiçeklerin böyle güzel olmasını sağlamamız için tabii ki de kürlerini vermemiz gerekiyor. Kürlerini çok güzel bir şekilde verdiğiniz takdirde karşınıza bu şekilde çıkacaktır. İlk etapta toprağından başlayalım. Dikenler tacının toprağı bol geçirgen bir toprak olmalı. Mümkün mertebe suyu üstünde pek saksısında su bulundurmayın sevgili arkadaşlar. Toprağı nemli olmalı. Toprağın nemli olduğu takdirde, yani nemini alıyor ve de bu dönemde zaten çiçekli olduğu zaman çok susuz bırakmayın. Toprağı da kaliteli bir toprak olduğu zaman herhangi bir şekilde sıkıntı yaşamıyor. Bildiğiniz gibi dikenler tacı kaktüsgillerden olduğundan dolayı ne yapmamız gerekiyor? Bakın toprağını bir tık böyle kum, ince kum karıştırabilirsiniz veyahut da perlit koyabilirsiniz. Eğer perlit koyarsanız, hani kum bulamazsanız, ince kum bulamazsanız perlit karıştırın. Perlit de bulamazsanız beyaz eşyaların kenarlarından çıkan böyle köpük gibi straforlar var. Onları karıştırabilirsiniz. O da toprağı havalı tutuyor. Toprak havalı olduğu zaman kök ilerlemesi daha da hızlı oluyor. Kökü ne kadar sağlıklı olur ise dikenler tacının çiçek verimi de ona göre fazla olacaktır. Sulamasında az önce bahsettiğim gibi toprağın nemli bir şekilde olsun. Çok fazla toprağı, nasıl söyleyeyim size, böyle balçık gibi fazla su vermeyin. Eğer çok fazla balçık gibi fazla su verirseniz bu sefer de kök çürümesine neden olur. Onun için dikkatli bir şekilde bunu ayarlarsanız, bir de yerini konumunu iyi ayarlarsanız gayet sağlıklı bir şekilde ilerleyecektir. Evet, dikenler tacında en çok karşılaştığımız sorunlardan biri yapraklarında sararmalar meydana geliyor. Evet arkadaşlar, bakın ondan bir tanesinde şimdi benim bu çiçeğimin de yapraklarında böyle hafif sararmalar meydana geliyor. Evet arkadaşlar, bu neden oluyor?
Ondan bahsedelim. Kürlerini düzgün, dengeli bir şekilde verdiğimiz takdirde ne yapıyor? Kendini tekrar yeniliyor, kendini tekrar tamamlıyor. Eksik olan besinini tam takviye ettiğimiz takdirde bu problem ortadan kalkacaktır. Eğer çok fazla da yaprakları sararıyorsa, bu sefer de boyuna doğru gidip de yaprakları dökülüp tek başına kalıyorsa, yani sipsivri bir dal olarak kalıyorsa, o zaman da ne yapıyoruz? Evet sevgili arkadaşlar, mesela şu altında dalları varsa şu altındaki dallardan ne yapıyoruz? Şuradan bir tık hemen dibinden kestik miydi? Ondan sonra kendini kurtarıyor. Yani kendi öleceğim zannediyor ve de hemen ne yapıyor? Kendini çok çabuk toparlıyor. Evet arkadaşlar, dikenler tacının kürüne geçelim. Şimdi hangi kürlerden vereceğiz? Bugün buyurun kürümüze. Evet arkadaşlar, bakın şöyle bir su bardağına şöyle bir tane kesme şekeri atıyorum. Bunun erimesi için güzelce karıştırıyorum. Burada benim 4 saksım var. 4 saksıma sadece bir tane kesme şekeri attım arkadaşlar. Veyahut da kesme şekeriniz yoksa bir çay kaşığı toz şekeri karıştırın. Toz şekeri karıştırdıktan sonra bunu, evet eridi. Şöyle güzelce karıştırdım. 1 litre suyumun içine karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, bakın şöyle aşağı yukarı bir çay bardağı gelecek miktarda. Bir çay bardağı gelecek şekilde nemli bir toprağa bu kürü uygulayınız sevgili arkadaşlar. Dikenler tacı veyahut da kaktüsgillerden olan, bakın bu çiçekleri, her çiçeğe çiçek açan bütün çiçeklerimize bu kürü verebiliriz. Gönül rahatlığıyla verin. Çünkü çiçeğe şeker ne yapıyor? Çiçeklerimizin kökünü daha da güzel besliyor. Daha da güzel sağlıklı çiçek açmasına teşvik ediyor. Toprak besinini kökünden alıp yapraklarına ve de çiçeklerine enerjisini harcadığından dolayı bizim ek takviye olarak besin vermemiz kesinlikle ve de kesinlikle gerekiyor. Bu dönemde dikenler tacı çoğalır mı diye yazmışsınız. Evet arkadaşlar, bu dönemde dikenler tacı çoğalır. İsterseniz direkt toprağa dikin ama beyaz sütü aktıktan sonra direkt toprağa dikin. İsterseniz de direkt suda köklendirip dikebilirsiniz. Ben suda köklendirdim. Aşağı yukarı köklenmesi hemen hemen 1,5 ayı aldı. 1,5 ay sonra köklendirdikten sonra Toprağa diktiğiniz zaman o zaman %100 garanti oluyor. Tam net bir şekilde zamanınız varsa suda köklendirip dikebilirsiniz. Suya koyduğunuz zaman eğer kökte çürüme meydana gelir ise o çürüyen yerini bir üstten, yani nasıl size şuradan tarif edeyim. Mesela şurası suya koydunuz. Şu kadar yeri, eğer şu kadar yeri çürüdüyse bakın bir üstünden şuradan kesin bıçakla, adam akıllısı güzel sağlam kesen bir bıçakla, kökünü ezmeden bıçakla kesin, tekrar suya koyun. Çünkü ben o durumu yaşadım. Eğer yaşadığım durumu anlatıyorum sizlere. Eğer sizlerin de öyle olursa, hani kökünde çürüme meydana gelir ise bir üstünden bir seferde bıçakla veyahut da makasla kesin. Kestikten sonra yeniden suya koyun. O zaman gayet güzel kökleniyor. Ben suya koyduğum zaman biraz da toprak karıştırdım. Çok az bir şey, böyle bir, yani bir tatlı kaşığı kadar suyun içine toprak karıştırdım. Hani köklenmesi daha hızlı olsun diye. Gerçekten de köklenmesi daha da hızlı oldu. Bu ikisi Tayland dikenler tacı. Arkadakileri de normal milli dikenler tacı arkadaşlar. Bakın bir yandan çiçeğini veriyor, taze çiçeklerini veriyor. Bir yandan da çiçekleri üzerlerinden dökülüyor. Bunu buradan rahat bir şekilde alabilirsiniz. Bakın şeker vermemin amacı şu. Gördüğünüz gibi bakın elime yapışıyor. Bu ne demek oluyor? Bu çiçek dalı bu şekilde elime yapışıyor. Eğer bu şekilde çiçek dalı sizin de elinize böyle yapışıyor ise bilin ki o zaman ne yapmanız gerekiyor? Dikenler tacına şekerli su vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu şu elini tutuyor olması çiçekte vitamin eksikliği, yani dikenler tacında bakın bu da aynı şekilde gördüğünüz gibi elime yapışıyor ise bilin ki dikenler tacına ne yapmamız gerekiyor? Şekerli su vermemiz gerekiyor. Çiçekler zaten bizlere dallarıyla böyle bu şekilde konuşabiliyor. Onun için arkadaşlar bunlara çok dikkat edin ki bunları göz önünden kaçırmadığınız takdirde çiçeklerimizin daha da sağlıklı olmasını yakalayabiliriz. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Bu güzelliklerle sizlere veda ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bol çiçekli günlerde, musmutlu günlerde sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.